Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mehtap. Ee, bu videoyu çekme amacım kanalımda neler olacak, içeriği nelerdir, bunlar, bunları sizinle paylaşmak. Ee, kanalımda görmüş olduğunuz gibi birçok çeşit olacak. Benim bildiğim, özellikle yapmaktan çok zevk aldığım teknikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela kanalımda dantelden bahsedeceğiz. Dantel tekniklerinden bahsedeceğiz. Güzel danteller öreceğiz sizlerle beraber. Onun haricinde kanaviçeden panolar işleyeceğiz. Kanaviçenin tekniklerinden bahsedeceğiz ve ben gerçekten özellikle kanaviçeyi çok seviyorum. Ee, çok güzel bir teknik arkadaşlar. Çok güzel bir emek. Ee, bu kanaviçe nasıl işlenir? Neler yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra tel kırmalardan bahsedeceğiz. Tel kırma nasıl yapılır? Tel kırmalardan neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi tel kırmalarımın telleri arkadaşlar. Onun haricinde örgülerden bahsedeceğiz. Örgü tekniklerinden bahsedeceğiz. Temel örgü teknikleri nelerdir? Ve örgülerden neler yapabiliyoruz? Bunları anlatacağız. Bu da görmüş olduğunuz gibi kızım için ördüğüm bir elbise. Şöyle birkaç örnek göstermek istiyorum size. Bakın çok güzel bir e, havlu işledim. Bunu oğlumun sünneti için işlemiştim. Sünnetinde gelen misafirlere dağıtmıştım. Bu havlulardan görmüş olduğunuz gibi çok güzel havlu modelleri. Bunlar hep kanaviçe tekniğiyle işlendi. Bunları yine sizlerle birlikte farklı farklı modeller yapacağız. Kanaviçeden seccadeler nasıl işlenir, neler yapılır, bunların hepsine bu kanalda inşallah sizlerle birlikte bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ve lütfen videolarıma beğeni atın. Görüşmek üzere.